Kokusu geliyor mu? Kahve işte, kahve dediğimiz bu. Sizden bugün şey konuşacağız. Hem kahvenin kavurmasını çok girmeyeceğiz ama taze kahve, bayat kahve. Nasıl anlayacaksın, neye bakacaksın, tadından nasıl belli olur? Bunları biraz konuşacağız. Şu anda kahve kavurduk. Ethiopian Sidamo. İçinden bir ufak şey çıktı. Normal bu şeyler çıkıyorlar. Gördünüz mü kahveyi, çıkan kahveyi? Işık da var. Bak bak. Dediğim gibi Sidamo'yu yaptık bugün. Birazdan Ahmet Bey'den kahve isteyeceğim. Şeyini görmeniz için. Şimdi kahvenin son kullanma tarihi diye bir baskı yok. Ha, yapıyorlar ya son kullanma tarihi bir sene, iki sene. Onlara bakmayın ya. Bakacağınız şey daha çok e, kavrulma günü. Bugün mü kavruldu kahve? Kavrulduktan sonra kahvenin dinlenmesi lazım. Gazının çıkması lazım. Ben ne yapıyorum? Ben dört gün ya da beş gün dinlendiririm kahvemi. İki gün açık, üç gün kapalı ya da iki iki açık ve kapalı. Ondan sonra paketleriz. Ondan sonra bir ay içinde bu kahveyi tüketmek lazım. Kahvemizi tükettiğimiz zaman bir ay içinde bütün profillerini, bütün tadım notlarını alabiliyoruz. Bir aydan sonra ne olmaya başlıyor? Profiller düşüyor, tadım notları düşmeye başlıyor. Yani azalmaya başlıyor tadımları. Bayat kahve içiyorsunuz iki ay içinde filan. Tadını alamıyoruz doğru düzgün. Şeyleri çıkmaya başlar. Böyle ekşiliği, acılığı, tadı tam gelmez, tam kahve tadı gelmez. Çok iyi bir şey değil tabii. Bunu yapmamak için ne yapıyoruz? Taze kahve içiyoruz. Şu anda Ahmet Bey, burada mı Ahmet Bey? Bana geçen iki ay evvel bir kahvemiz vardı. Onu getirsene, bir tadım yapmak istiyorum ondan. Ondan sonra da şeyimiz var. Ee, geçen hafta kavurduğum kahveler. Hazır onlar gitmeye. Yani bir tane videoda şey söylemiştim. Şimdi kahve kavrulduktan sonra bir ay içinde tüketeceğiz diyorum ya. Avustralya'da çok deneyim yaptık. Hocalarla yaptım. Ee, o zaman ben de hocayım da yirmi tane beraber olduk. yirmi tane hocayla. Her gün kahveyi denedik. O bir ay içinde her gün kahvenin tadına baktık. Ve en güzel günü on dördüncü günüydü. Bunu bir videoda daha söyledim. Ama insanlar tam anlamadılar. on dört gün beklemiyoruz. beş gün dinleniyor. beş günden sonra bir ayımız var. Ama en güzel tadı on dört on beşinci günde. Tam böyle peak yapmış kahve. Ondan sonra yavaş yavaş düşmeye başlar zaten. otuz günden sonra da çok istemiyoruz. İlk önce size bayat kahvenin benim yorumlarımı söyleyeyim. Daha mantıklı.
İçmeyin. <laughs> Bayat kahve içmeyin. Yok, yok. Şimdi bayat kahvede ne oluyor? Kahve içiyorsunuz gibi ama tadı tam olmuyor. Ee, acılık çıkabilir, ekşilik olabilir. Bayatlığın daha çok kokusundan anlıyorsunuz zaten. Çekirdeğin bile kokusu değişiyor bayatlamaya başladığı zaman. Ama yani benim yorumum iyi değil. Ahmet, sen içtin bunu.
Ee, İçtim usta.
Ne düşünüyorsun?
Yani iki ay önce kavurduğunuz, yapmış
Ne düşünüyorsun? Tadım, tadım ne olarak, ne geldi kafana?
Tad olarak yani o bayatlık, ekşilik, hani kesinlikle e, bir o S K T ile alakalı yorumlarınızda hani yüzde yüz yani bir bireysel olarak katılıyorum. E, ve o kahveyi de içtim. Size getirdiğim iki hafta öncesinde kavurup dinlendirdiğiniz.
Hmm.
E, gerçekten inanılmaz farklar var.
Aşırı büyük bir fark var aralarında. Bunu ben birkaç kişiye söylüyordum zaten. Evde el değirmeniniz olsun, taze yapın şunu bunu. Bana ondan sonra yorumlar gelmeye başladı. Abi denedik. Bir kahveyi iki ay bıraktım. Ondan sonra taze kahve yaptım yanında, yan yana denedim. Çok güzel bir şey. Bunu yaptığınız zaman anlayabiliyorsunuz zaten tazenin tadını, e, bayatın tadını. Benim için bayat kahveden tadından geliyor. Böyle <sighs> nasıl anlatayım? Türkçe'de çok zor bunu anlatmak ama içmeyin ya. En, en basiti bayat kahvelerde içtiğin zaman tadı olmayacak. Yani çok hafif bir şey içiyor, çay gibi bir şey olacak. Kahvenin tadını tam almak istiyorsanız taze kahveler. Yani beş gün sonra bira içini tüketelim. beş gün dinlendirdikten sonra. Zor söylüyorum bazı şeyleri. Ama bu çok iyi ya. Bunun tadı tam bir kahve gibi. Yoğunluğu var, gövdesi var. Filtrenin gövdesi çok olmaz ama iyi bir şey. Takipte kalmayı unutmayın. Lezzeti Bul YouTube kanalında Sam Çeviköz, onu biliyorsunuz zaten. Ama Lezzeti Bul. Takip edin, üye olun, bir şey yapın. Yapın ya. Öyle. Bol kahveli günler dilerim.